Evet arkadaşlar BabaKızFutbol kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Yerini alıyor. Maç öncesinde bir dakikalık saygı duruşu
Hoş geldin Dedişkom.
Hoş bulduk.
ardından da İstiklal Marşımız değerli izleyiciler.
Geçen videomuzda yoktun herkes seni çok sordu.
Tamam da geçen videoda ne şey maçı?
Göztepe maçında.
Göztepe maçı.
Güzel de bir maç oldu biliyorsun.
Ben yok muydum mu?
O yoktun. Olcaylar'da izledin ya.
Aha Olcaylar'da izledim doğru.
Ha, biz biraz geç geldik ya o yüzden.
Ha doğru doğru doğru.
Ama seni çok sordular.
Ha, olur.
Bugün Bugün arkadaşlar Rize maçı.
Oğlum onu daha kapat öyle çalışmasın zaten.
Bugün yeni transferlerimizin gövde gösterisi olacağı bir maç olur umarım. Gerçi ikisi de defans ama olsun. Ee, ne diyorsunuz? Ben 4-1 diyorum skora. Biz alacağız büyük ihtimal.
4-1'de içinden öyle geçiyor söyle de.
Evet, e, benim içimden 4-1 geçiyor. Sen ne diyorsun?
3-1 diyorum ben de.
Ha, he?
Ben de 3-1 diyorum.
Bu arada arkadaşlar hem yönetim...
Üç bir diyorsun. Ben de, ben de üç sıfır diyeyim mi?
E,
Bak.
İnşallah. Şimdi eski bir futbolcumuz
Şey bu,
Ee,
ölmüş.
o benden küçük.
Allah rahmet eylesin.
Ay Allah rahmet eylesin.
O benden şey,
E, Evet.
Vardı ki. Defteri izledim sen baba.
Lefter Tepe, he? Yok Lefter'e yetişemedim.
İzlemişsin. Getiremedim.
Çok izledim.
Dedi Lefter senden büyük o zaman değil mi dede?
Çağlayan'dan benim he?
Yani doğal olarak.
Tabii tabii tabii. Lefter çok çok. Biz e, Çağlayan'da maça geliyorduk. Hürriyet Mahallesi'nde maça geliyorduk.
Ee,
Maça gidiyorduk. Diyorum ya Arifler vardı, benim arkadaşlarım çok.
Hmm.
Tabii. Gidiyorduk şey Galatasaray, Fenerbahçe.
Futbolcu olmayı düşündün mü hiç dede?
Ya o kadar değil kızım.
yani.
Köyde oynuyorduk aramızda.
Ha.
O, ekmek peşindeyiz, ekmek ekmek derdi.
Değil mi? Ekmek peşindeydi.
Ekmek peşindeydik tabii.
Gerçi o dönemlerde futbolculara pek bir şey vermiyorlarmış canım.
Gerçi. Ha.
<laughs> Fazla kazanmıyormuş o dönem futbolcular. Şimdi bayağı iyi kazanıyorlar da.
Mesela
Doğası ediyor.
Fenerbahçe'mizin kazanacağı hakem hataları olmayan bir maç olur inşallah.
Son dönemde oldukça formda Roberto Carlos yeni formasını, iki yeni transferinin performansını
Yabancı değil mi? Ha.
Yabancı o da yeni geldi işte Skriniar.
diyor bir başka transfer Anderson Talisca'da
Yeni geldi çirkinler. Bir de şey etme yok.
Skriniar.
Sarı lacivertlilerde değerli
Sakat, sakat çıkmış, böyle olmuş, şöyle olmuş.
Yok canım sakat olsa oynar mı?
Ne sakatı ya?
Sosyal medyada her şeye inanma dedişkom.
Ee, yok canım inanın.
kim sakatmış?
Ali Sov'a, Ali Sowe şutunu attı mükemmel gol!
Allah.
Ali Sowe!
Gol yedik ya.
Çaykur Rizespor öne geçiyor Fenerbahçe karşısında.
Çok boş bıraktık ya. Çok boş bıraktık adam yazdı yani baba.
Mükemmel bir gol attı Ali Sowe. Fenerbahçe karşısında Çaykur Rizespor'u 1-0'lık üstünlüğe taşıdı değerli Dzeko'ya doğru. Samet karşıladı bir kez daha.
Samet abi.
Rachid Ghezzal.
Başımıza bela olacak.
Ama sahasına Akintola geriye.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ali Sowe ve top ağlarda gol!
Anasını satayım.
Ali Sowe yine sahnede. Çaykur Rizespor farkı ikiye çıkarttı değerli izleyiciler.
Abi siz deli misiniz?
Ali Sowe yine sahnede. İkinci şutunda da golü buldu Gambiyalı.
Şerefsiz.
Ya orada o
Ortalıkta.
Amrabat tekrar.
faulü vermedi. Gitti o faul gol oldu işte döndü bize.
Evet, evet, evet.
Diye
Belli olmaz bu maç öyle gitmez
Daha şey
Fenerbahçe sahasına yolladı
baba.
Bana da öyle
gitmez
topu.
Ama bir
geliyor ya.
almalar lazım.
toparlanmaları lazım. Mal gibi oynuyoruz ya.
Ama niye böyle oldu?
Biz sistem değiştirdik yine ya.
Skriniar.
Ne oldu size iyi misiniz?
Ama bok gibi oynuyoruz yani. Bunu anlaması lazım bu hocanın artık ya.
İleride müsait bir arkadaşını hiç kovalıyor hızlı bir top. Kale vuruşu kullanacak.
Eşşoğlu eşek. Bunlar ne? Bunlar da futbol oynuyor ya.
Rizespor'da
Şu an biz çok gerginiz ya. Allah bize bulaşma. Yani bizim normalde skoru bizim böyle yapmamız lazım arkadaşlar.
Ali Sowe 9'a yükseltti.
Yani
Hatta Ghezzal kaleye baktı. Rachid Ghezzal vurdu İrfan Can. Köşeden çıkarttı topu. Olawoyin. Çalım düşündü. Olawoyin hareketlendi. En-Nesyri çalım düşündü. En-Nesyri
Hadi be.
ay.
Samet ve top dışarıda.
Samet'e bak.
Köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe. Ali Sowe.
Hani sola bak anasını.
Bu da nerede oynadı belli bak.
Tekrar Ali Sowe'da kaldı top.
Yine ayağına abi şans da var adamda ya.
Ali Sowe'un pası.
Top sekiyor gidiyor ayağına düşüyor.
Sağ kanatta yükleniyor.
Ne oldu o adama düştü mü?
Ya Yatıyorlar herifler. Yatacaklar tabii.
Oyna da inta- itiraz ediyorsunuz ya.
Orta geldi. Kafa.
Gol be.
Gol be! İşte bu be.
Edin Skriniar.
Geri dön.
Edin Dzeko'ya benzettim.
Bu yeni mi geldi?
Ha şey PSG'den geldi.
E bunun böyle golleri
Dzeko'ya ben.
PSG'nin öne defansı.
var ya bu adam.
Offside inanılmaz ama.
Milan Skriniar.
Yok offside yok kızım.
Böyle yükseldi vurdu.
Arkada
Mi diye Milan Skriniar'ın pozisyonuna bakılıyor.
Offside.
Dan offside kararı geldi değerli izleyiciler.
Ben sana dedim baba.
Milan Skriniar için ağlara giden top gol geçerliliği kazandı.
Ay.
Soluna döndü. Filip Kostic. Kostic ortaya. Savunmadan sekti.
Ay.
Tarık dokundu.
Aa!
Abi olmuyor, girmiyor ya. Top kaleye girmiyor abi.
Kritik bir müdahale.
Hı, Baksana şuna.
Az önce köşe vuruşunda
Bak bu foul.
Bu
ceza
Böyle böyle bir şey yok.
ne oğlum ya? Bu ne ya Allah aşkına ya?
Adamı zorluyor, adamı düşürüyor ya.
penaltı.
Skriniar.
Bak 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 bak
Penaltı vermesi lazım.
Baba baba o ne ya?
bak.
Allah aşkına bu ne ya?
Penaltı vermesi lazım. Allah
Ya şu kim bu şerefsiz evladı durmadan ortalığı karıştırıyor ya?
Kucak ee.
Bu ne lan? Aa!
penaltı tabii.
Penaltı bu yüzde yüz
Kafayı
Penaltı.
penaltı ya.
yersin ya.
Penaltı.
Ama orada
Pakkan.
Bak penaltı.
Pakkan ve penaltı noktasını gösterdi.
Ben sana ne söyledim?
Penaltı. Sarıyı bekliyordu.
Aferin lan hakem vallahi helal olsun.
Ben sana ne söyledim?
Bak yabancı hakemler nasıl fark ediyor.
Aha kırmızı kart.
İkinci sarı kart ve
Ha, haydi Moçi.
Hadi ikinci sarı karttan kırmızı kart.
Ya.
Moçi hadi yavrum hadi. Anca gidersin.
Monchi değil ya.
Bu ikinci sarıdan mı atıldı?
İkinci sarıdan atıldı.
Ha.
Hmm.
21
Ne bileyim orada ayakta hakem bak hakemin de önünde oluyor
adam bunu.
Çok
ya.
E biz de dedik senden
bayılıyorum.
İşte ben onu diyorum.
o oyun oynarken penaltı dedik.
Bak bak bak.
penaltı geldi topa.
Ben bunu
Edin
Gol be.
Aslanım benim be işte bu be.
Gol olmaz mı?
Edin Dzeko.
Bu be.
Edin
Bak baba.
Gol olmaz mı?
ve kaleci Tarık.
Ha.
ama orada bak bir şey değil mi?
Edin Dzeko.
Ay.
Hadi oğlum hadi iyi orta gol getirir.
Yerden Szymanski. Szymanski.
Vur!
Şimdi Fred.
Aa!
Gol!
Vur! Vur!
O siktir be!
Abi Oğuz nasıl kaçırdın onu ya?
Ya nasıl kaçırdın bunu ya?
Sonrası ve Burak Pakkan ve değerli izleyiciler.
Evet arkadaşlar ilk yarı 2-1 bitti. Yani yine böyle Göztepe maçında olduğu gibi ne
Güzel.
Yarıyı geride bıraktık.
oynadığımızı bilmediğimiz bir ilk yarıydı. Ne olursunuz ikinci yarı düzelsin.
Çaykur Rizespor soyunma odasına
Yani e,
Şans yayını.
2-1 önde gidiyor Fenerbahçe karşısında.
bakalım ne olacak? Hani Rize'de taş gibi top oynuyor.
7 ve 13.
Yalan yok ve bizden bence ilk yarı iyi
dakikalarda
İyi oynadı.
oynadılar.
golleriyle
Hani o yüzden ben şu
Şans olan.
Ya bizde bir de şansları da vardı yani.
ikinci gole sevinirim.
iki tane top biri defansa çarptı içeri girdi.
Ronaldo'yu izledim oğlum.
Bir tanesi de adam boş kaldı vurdu.
Burak Rafalı'da
Gol oldu sonra.
Bakalım ikinci yarı ne olacak ama bizim bu maçı çevirmemiz lazım.
Skriniar'a ceza sahası içinde yaptığı faul sonrasında
Bakalım. Vallahi ilk yarı böyle bir soğuk su etkisi yarattı. Yani geçen hafta Göztepe maçında olduğu gibi.
Ya benim sevdiğim adam değil.
Yani döndürmemiz lazım.
Döndüreceğiz ya. Ben inanıyorum ona bak.
Bu üçlü sistem olmuyor. Yani gözünüzü seveyim lütfen ya.
Değil mi? Nasıl duruyor?
Yani her maç böyle sinir stresten vallahi yaşlandım ya.
Şöyle bir şöyle yapayım.
Şurası biraz üstü o da fizik tedavili olacak.
Tamam.
Buradan çünkü 3 tane tane çıktı o yüzden
Şimdi sakin ol.
Baksana hep beyazlarım çıktı ya.
Çıkacağım sakin ol.
Sinir, stres.
Sakin ol tamam.
Asına
Hadi yavrum nereye atıyorsun?
Hadi be!
Ay
Ulan En-Nesyri be. Yok Dzeko'ymuş be.
Dzeko, Dzeko.
Ulan Dzeko be.
Ah Dzeko'm be.
Ne güzel gol olurdu be var ya.
Canım hadi canım hadi canım kurtar o topu.
Çok güzel pas oğlum Şikin ya harbi güzel
Kurtar topu.
Geldi desteğe.
ha.
Ay!
Ay.
Tut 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 tut.
Doğru. Kimse dokunamadı.
Tut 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 tut.
Levent vurdu.
Allah kahretmesin vursanıza şuraya
Beşiktaş döndü top.
Aman
ya.
Lan vurun lan
Aa
Ay yeter
vurun lan.
girmiyor ya kaleye top.
ama.
Rachid Ghezzal.
Biz de biz de hadi.
Döndü. Levent.
Levent.
Levent ortayı yaptı.
Allah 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 indirin.
En-Nesyri. Tekrar kaleye.
Vur!
Ulan
Lan.
Skriniar'dan.
Vur!
Allah
Şunu vur!
Baskı devam ediyor.
kahretmesin ya.
Edin Dzeko aldı sağ kanatta.
Allah.
Çıldırdım hadi bir gol.
Edin Dzeko. Şut.
Lan!
Allah kahretmesin ya.
Allah kahretsin be. Direkten mi döndü lan?
Öncesinde.
Evet, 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 evet.
Üst direkte patladı top Edin Dzeko'nun şutu sonrasında. Tadic döndü.
Hadi.
Tadic şut pozisyonu çevirdi ortaya.
Hadi şut at ya.
Ya şut at ya.
Allah belası versin.
Livakovic.
Al orada duruyor.
Oğuz'un ortası arka direğe doğru. Tadic çevirdi.
Hadi oğlum senin
Hadi be.
Abi şu vur şu kafayı ya.
ya. Aa yeter ama ya.
Açtım açıksa bitiyor.
Ya eskiden alırlardı dışarı alsanız abi at dışarı ya. Allah Allah.
Ha?
Oğlum çıkmıyorlar zaten defansta sabahtan beri.
Kanka çok kötü. Çok kötü be adam.
2-0 olduktan sonra 10 kişi kaldıktan sonra bir daha da.
Öyle derinlemesine oynadı Edin Dzeko. Edin Dzeko'nun pası. Talisca gelişine vurdu.
Ah!
Üstten dışarı attı.
Yok abi.
İkili sıkıştırma. Oğuz aldı topu. Şimdi Szymanski. Szymanski'nin ortası kapı.
Gol be! Hadi be!
Tarık. Arka direkte kafayı vurdu En-Nesyri. Müthiş bir kurtarış Tarık'tan.
Nasıl gol kaçar ya?
Kaçtı.
2-2'ye çok ortası ceza sahası.
Ben de.
Hayır.
Edin Dzeko.
Gol!
Allah kahretmesin bu ne iştir ya?
Aa! Ya böyle bir şey yok ya.
Dönüyor Edin Dzeko'nun.
Böyle bir şey olamaz ya.
Szymanski.
Aa!
Höyer. Ceza sahası içinde. Oğuz döndü vurdu.
Gol! Ya bu ne be?
Oo yıkacak.
Yeter be.
Hadi Allah kahretsin ya.
Allah Allah.
Bu ne ya?
Bu ne be?
Ya böyle bir şey yok abi ya.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Üç tane top direkten döner mi ya?
Ya yeter ya şaka gibi abi ya. Aa size Fenerbahçe şanssız abi yok yok diyorsunuz. Bu ne ya?
Bu arada kırmızı kart çıktı.
Ha? Ee?
Rachid Ghezzal'a değerli izleyiciler.
Oyuncu da alamıyorlar şimdi.
Rachid Ghezzal oyun Evet.
Artistlik yapıyorsun çünkü.
Oğlum çıksana
Sarı kart
Çıkmaya da
lan.
kırmızı kartla bu
çıkmıyor.
Edenin topu alıyor da şimdi düz yürüyor.
arada evet
Lan
Cenk Tosun da bir tane direğe vursun da rahatlayalım biz de.
oyuna girecek.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Orta geldi ceza sahası. Talisca vurdu Tarık. Edin Dzeko.
Gol!
Gol ya!
İşte bu be! Bu be, bu be!
Yeter ya! Yeter ya!
Edin Dzeko.
en sonunda oldu mu?
Hele şükür ya!
Golünü
İyi zamanda geldi valla.
Kurban oldum hele şükür ya!
bitirdi skoru Edin Dzeko.
Hele şükür, hele şükür.
Galibiyet golü de atacak.
Abi gerçekten yeter ya.
Bu arada 4 birinci gol.
Kadıköy'de müthiş bir sevinç var Fenerbahçe taraftarında.
Hele şükür oldu Dzeko.
Harbi mi lan? Ha.
Edin Dzeko'yla
Bu ne yapıyor?
Ne, Neymar
Gol oldu.
Siktir git!
eksik. Allah'ım ya harbiden.
Manyağa bak, dana.
Skora şimdi dengeyi getirdi değerli izleyiciler. Talisca. Talisca.
Allah Allah!
Allah direkt ya! Ya ne var bu direkte? Büyülü mü burası ya?
Ya yeter ya.
İnanılmaz üst direğe çarptı. Top dışarı gitti.
Ne gol olurdu var ya dostum ya.
Dördüncü kez oldu bu.
Abi yetti canıma tak etti ya. Abi direkt de direkt ya.
Ya sabır ya sabır.
Tekrar Oğuz.
Koş!
Oğuz ortaya.
Hadi.
Ya yerden ya oğlum sen bunu yapma bari ya.
Ya ne yapıyorsun?
Elini topun ya.
Kurbanın olayım ne yapıyorsun ya?
Bu ne ulan?
Ya.
Atarsın evet ya.
Öküz.
Ya bunlar da var ya.
Vallahi.
Bir yere yatan gibi şey yapmıyor ya.
Ha oynadı. Şeye bak topa vuramıyor ya.
Öyle mi kurban olayım?
Ha bunlar hep bir yere yatmışlar bunlar ne böyle?
Bak bak.
Çaykur Rizespor değerli izleyiciler.
Ha bir tane de burada yattı.
Allah'ınızı seviyorsunuz hadi.
Sağ ayağıyla kesti içeriye doğru.
Hadi bu sefer olsun.
Kafa!
Gol!
En-Nesyri.
Yatın.
En-Nesyri.
Uyuyun hatta saatlerce durun.
Fenerbahçe.
Ay bu ne ya?
2-0-2.
Kız şunu hareketi gördün mü kızlar?
He.
Aynı öyle.
Ben onu yapamıyorum seni bak.
13. golünü attı En-Nesyri.
Öyle değil mi doğru?
Elim yamuk ya. Yok elim yamuk ya.
Ligde oynadığı son 7 maç
Yapıyorsun ya.
Dur.
En-Nesyri girdi ceza sahasına. En-Nesyri.
<laughs> ne yapıyor bu adam ya?
En-Nesyri sağında Dzeko var.
Endesini, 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 endesini ya bu
En-Nesyri önüne
Aç siktir be.
ne yamuksun sen mal mısın ya?
Ya bireysel oynuyor. Oynama olmaz abi böyle bir şey.
Ya sen sana şu topu.
Soluna baktı. Mithat döndü kendi ekseni etrafında.
Allah'ım ya Rabbim.
Mithat vurdu dışarı attı topu.
Lan oğlum yani inanmıyorum
Mithat yokladı
En-Nesyri biraz cıvıttı orada.
size.
Fenerbahçe bulamadı Girdi
Sağında bomboş Dzeko vardı.
Çek bir güzel Ay
içeri.
Ya.
Abi nasıl ya?
ya! İnanmıyorum sana şimdi.
Abi bir kendinize gelin. Bu kadar olmaz ya.
Topu dolaştırıyor. Bu yönde bir talimat geldi.
Hadi oğlum at şunu.
Az önce Jose
Koş.
Ha, ben orada, orada bir hata yapsınlar da ben bu yolda bir talimatı göreyim sonra.
Mourinho'dan oyuncular. Topa sahip olun. Top sizde kaldı.
Fred.
Yatarak müdahale.
Allah!
Zaten Fred o topu kaçırmasa ben çatlarım ha.
Ya abi buyurun yakalanmayın şunlara ya.
Nikolaou.
Fred de at bir tane ya.
Kaleye geldi. Edin
Vay be işte bu be.
Aha! Hat-trick o.
Baba bitirdi işi be.
Ha. Hele şükür ya.
Hat-trick ya.
Bu.
4-2'ye getirdi skoru.
Bu baba.
90 artı 8'de Edin Dzeko.
Bu işte ya.
Küfürleri ediyor Dzeko baba.
Son anlarda Fenerbahçe
Ne offside oğlum? Offside abi.
Sonradan geliyor.
Değil değil.
var. Offside değerli izleyiciler. Edin Dzeko.
Ey.
Kimse topa da gelmiyor ha.
Almamız yani.
Abi gel.
Evet. Ve son düdük geldi değerli izleyiciler.
Lanet olsun bitir artık hakem zaten ya.
3 puan Fenerbahçe'nin.
Evet arkadaşlar 3-2 yendik. Yarı kötü oynadığımız.
Fenerbahçe'nin
İkinci yarı da onların kapandığı, bizim böyle gol yollarında sıkıştığımız bir maç
2-0 geriye düştüğü maçta
Direkler mirekler yani
oldu. Ya çok direkt oldu.
Ya
ediyor.
Şans bizden de yana değildi.
dört direk oldu, dört.
Onun haricinde e, yani 3 puanı aldık bir
Puanı
Şuram çok ağrıyor ya.
şekilde. Ama ben bakın canı gönülden Çaykur Rizespor'un futbolunu, oyununu çok tebrik ediyorum.
yapıyor böylelikle. Ali Sowe'un golleriyle maçın başında iki
Ee, ama
Hı.
farklı üstünlüğü yakaladı Çaykur Rizespor.
bir kere oyuncular çok yattılar. Orada çok çirkeflik yaptılar.
İlk yarının son anlarında Olawoyin penaltı sebebi yeterli.
Ama onun haricinde cidden güzel savaştılar.
İkinci sarıdan kırmızı kartı gördü aynı zamanda.
Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.
Baba.
İlk etap abla bir şey dediğim yok.
Sen ne diyorsun?
Ee, mutluyum. Ma- maçı kazandık. Bu kadar bir şey söylüyorum yani.
Maçı kazandık.
Ha.
Şansımız o.
Ha.
Hadi bak.